Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Velhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> RİYÂZUSSÂLİHİN derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir konu bahsimiz var. Cenaze namazında safların durumuyla alakalı hadis-i şeriflerimiz. İlk hadis-i şerifimiz dokuz yüz otuz dört numarayla Hazreti Ayşe annemizden radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. Herhangi bir ölüye sayıları yüzü bulan bir cemaat namaz kılar ve hepsi de ona şefaatçi olursa onların bu duaları kabul olunur. Bir sonraki hadis-i şerifle beraber açıklanacak. dokuz yüz otuz beş numaralı hadis-i şerifimiz İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan, Allah onlardan razı olsun. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken dinledim dedi. Bir Müslüman ölür de cenaze namazını Allah'a şirk koşmamış kırk kişi kılarsa Allah onların cenaze hakkındaki dualarını kabul eder. Açıklamalarda hocalarımız şunları yazmışlar. Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri öldüğünde cenazesini kaldırmasına, cenazesinin kaldırılmasına yardımcı olmaktır. Bu yardım kimileri için vefat edenin evinden başlar, namazının kılınması ve mezarına defnedilmesine kadar devam eder. Kimileri için de sadece namazını kılmak şeklinde gerçekleşir. Cenaze namazı zaten ölen için bir duadan, onun bağışlanmasını ve gittiği yeni ve temelli yurdunda rahat etmesini, Allah'ın rahmetine kavuşmasını dilemekten ibarettir. Bu iki hadis-i şerifte dünyadan artık temelli olarak ayrılan Müslümana son defa hayır duada bulunması uygun olan cemaatin sayısı ve niteliği ile ilgili iki husus açıklanmaktadır. Hadisin birincisinde yüz kişilik bir cemaat, diğerinde kırk kişilik bir cemaat şeklinde iki ayrı rakam verilmesi bir çelişki olarak gözükse de aslında böyle bir şey yoktur. yüz kişinin duasını kabul eden Allah lütfedip kırk kişinin duasını, hatta belki daha az sayıdaki Müslümanın duasını da kabul eder. Bu ayrıca bir lütuf ve ihsandır. Burada önemli olan sayı değil, Müslümanların yapacağı duanın Allah Teala tarafından kabul edileceğinin vaat buyurulmasıdır. Bu arada şuna da işaret edelim ki ikinci hadis-i şerifte bulunan Allah'a şirk koşmamış nitelemesi dua edenlerin temel özelliklerine dikkat çekmektedir.
Ali el-Kari rahimehullah kırk rakamının özellikle belirtilmesinin sebebini bir araya gelen kırk kişi içinde mutlaka bir Allah dostunun bulunacağı düşüncesiyle açıklayan, açıklayanların bulunduğunu hatırlatmaktadır. Kesinliği tartışılabilir olmakla beraber böyle bir hüsnü zanda bulunmanın kimseye de bir zararı yoktur. Küçük yerleşim birimlerinde, hatta bazen büyük şehirlerde bu rakamları her cenaze için bu rakamlar her cenaze için gerçekleşmeyebilir. İşte bu gibi hallerde cenazeye iştirak edenlerin sayısı değil, nitelikleri, yani şirk koşmamış Müslümanlar olmaları önem kazanır. Tabutu taşıyacak dört Allah kulu bile ölenin bağışlanması konusunda ümitli olmak için yeterlidir. Hele cenaze merasimine sadece katılmak maksadıyla gelmiş, cenaze namazına iştirak etmeden bir kenarda bekleyen yığınlar kimseyi aldatmamalıdır. Müslümanlıkta görünüş değil, öz önemlidir. Sayı değil, kalite önemlidir. Ama gerekli öze ve kaliteye sahip kişilerden kırk ya da yüz kişilik bir cemaat varsa bu da büyük bir nasip, ilahi bir lütuftur. İkinci hadis-i şerifle ilgili bir de olaydan söz edilmektedir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh ölmüş olan oğlunun cenazesini evde bekletir. Hadisin ravisi Kureybe de dışarıda toplanan cemaati gözetlemesini, Kureybe'ye dışarıda bulunan cemaati gözetlemesini tembih eder. Kalabalık bir cemaatin toplandığı söylenince cenazenin evden çıkarılmasına izin verir ve bu hareketinin sebebini de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir Müslüman ölür de cenaze namazını Allah'a şirk koşmamış kırk kişi kılarsa Allah onların cenaze hakkındaki dualarını kabul buyurur buyurmuş olmasıyla izah eder İbn Abbas. Bu da sahabilerin her konuda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öğrendikleriyle amel etmeye çalıştıklarını gösteren güzel bir örnektir, güzel bir davranıştır. Hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz dört konu özetlemişler hocalarımız. Onları da okuyup bitirelim inşallah. Bir, Müslümanların Müslüman kardeşlerinin cenaze namazına iştirak edip onun için dua etmeleri ölenin kurtuluşuna vesile olur. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. İki, Allah Teala Müslümanların kardeşleri hakkındaki dua ve niyazlarını kabul eder. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. Üç, cenazede namaz kılmayan yığınlar ve çelenkler değil, kaliteli Müslüman yürekler önem arz eder. Bu hadis-i şeriften bunu öğrendik. Dört, cenaze teşyiğine katılmak Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarındandır. Bu hadis-i şeriflerimizden bunu öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda tatbik edebilmeyi, uygulayabilmeyi bizden sonra gelecek nesillere Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu öğretilerini, bu sünnetlerini yaşayarak aktarabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahil Fatiha.